Zeynep Hocam sizde kalmıştık araya gitmeden önce bir virgül koyalım demiştik.
Evet.
Buyurunuz devam edelim lütfen.
Hı hı, hı hı.
Şunu da sorularıma ekleyerek size yönelteyim.
Hı hı.
Buradan da belki konuşuruz.
Hı hı.
Sıradaki destinasyonun, rotanın Moskova olduğunun işaretini de verdi Donald Trump.
Evet.
Moskova'da ne görüşülür?
Hı hı.
Biz yarın mesela nasıl bir dünyaya uyanırız?
Evet. Hı hı.
Şimdi basından tabii ABD basını takip ediyorum sıklıkla. Çeşitli açıklamalar var da net bir veri yok. Belirsizlik hakim çünkü iki başkan da detay vermedi.
Hı hı. Hı hı.
Biz böyle sızan bilgiler eşliğinde işte Ayhan Hocam aktardı, belgeler götürmüş Putin dedi, işte Trump ne demiş olabilir.
Evet. Tam oradan, evet. Hı hı.
Böyle şeyler belki duyacak mıyız yarın daha fazla?
Hı hı. Evet, evet. Şimdi Dilara Hanım, az önce dediğiniz gibi Ayhan Hocam söyledi, işte belgeler üzerinden bir konuşalım. Mesela Putin ne diyor? Putin diyor ki çatışmanın kökenlerinin diyor, eğer bir ateşkes olacaksa, daha doğrusu bir barış olacaksa çatışmanın kökenlerinin ortadan kaldırılması gerekiyor. Rusya'ya göre çatışmanın kökenleri nelerdir? Ve az önce yine Ayhan Hocam söyledi. Dedi ki belgeler getirildi. Bu belgeler neler? Tahminim o yönde benim. Çünkü ben bilmiyorum hocam gördüm mü belgeler basına da gösterilmedi diye biliyorum. O belgeler şu kapsamda. Uluslararası hukukta az önce ifade edecektim aslında bunu. Tam da yeri gelmişken sizin sorunuz üzerine izah etmeye çalışayım. Bu belgeler kuvvetle muhtemel Ukrayna'nın daha öncesinde hatta Çarlık, Kinezlik döneminden itibaren Rusya'nın toprağı olduğu belgeleridir ki bunun uluslararası hukukta bir karşılığı vardır. Uti possidetis ilkesi denen bir ilke vardır. Ve bu ilke kapsamında aslında bir devlet en az maksimum işte 70 sene, 40 sene, 50 sene gibi, işte 100 sene gibi bir toprak parçası üzerinde hakimiyet, tam hakimiyet kurmuş ve bu hakimiyeti diğer dünya ülkeleri tarafından da kabul görmüş ise bu belgeler üzerinden muhtemeldir ki Putin işte bu belgeler üzerinden aslında Ukrayna'nın hatta işte tartışmalı bölgeler neresi? Kırım, onun haricinde işte Luhansk, Donetsk bölgesi, Donbas bölgesi, buraların çok uzun yıllardan beri, yani işte Ukrayna bağımsızlığına kavuştuğu yıllardan daha öncesinde Rus kimliğiyle burada işte bir Rus varlığının gösterildiğini anlatan belgelerdir ki uluslararası hukuk açısından işte Rusya'nın bu belgelerin tabii ki tartışmaya açık, mutlaka ama mutlaka açık, çünkü o belgeleri biz görmedik henüz. İşte Rusya'nın bu anlamda bu topraklar,
Hocam şeyden bahsetmiyorsunuz değil mi? Bu 22 ile 91 arası Sovyetler Birliği'nin parçası olan Ukrayna'dan bahsetmiyorsunuz.
Daha öncesinden mi bahsediyorsun?
Daha evvelinden de. Daha evvelinden de. Tabii ki. Daha evvelinden de. Aslında tarihi belgeler çünkü sunuyor. İşte bu tarihi belgeler ışığında da Ukrayna toprakları üzerinde özellikle de hocam ifade etti %27'sine %30'una yakın bir alanı şu an işgal etmiş durumda ve hakimiyet kurmuş durumda. Dolayısıyla buraların çok evvelinden itibaren Rus toprakları olarak tanımlandığını ifade eden tarihi belgelerle gelmiştir ki işte bu da uluslararası hukukta Rusya açısından kendi elini destekleyen, kendi elini kuvvetlendiren belgeler ışığında hareket ediyor Rusya. Yani bilmiyorum izah edebildim mi? Kuvvetle muhtemel ben bu belgelerin böyle tarihi belgeler olduğunu düşünüyorum. Yani şey gibi düşünün, şöyle düşünelim işte tapu kayıtları. Ondan sonra burada işte Rus kimliğini tanımlayan bir takım kayıtlar vesaire gibi uluslararası alanda da kabul görecek belgelerle gelmiştir. Ama bu tabii ki Rusya tarafından bakıldığında böyle görülebilir. Görece bir durumdur. Ona uluslararası hukuk kapsamında karar verilecektir. Eğer böyle bir şeyle iddiayla Rusya gitmiş ise.
Ama o sevgili hocam şöyle 1991'den beri bağımsız bir devlet olan Ukrayna'dan bahsediyoruz.
Diğer, buyurun.
Bunlar nasıl belgeler olabilir de böyle bir şey olabilir mi?
Tabii. Tabii.
94'te İngiltere, Rusya, ABD'nin güvenlik garantisini alıyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Rusya tabii bu konuda yani istenilen tepkiyi elbette Ukrayna'ya vermiyor da hani zaten bağımsızlığını ilan etmiş bir devlet 91'de.
Hı hı hı. Hı hı hı. İşte hı hı. Hı hı.
Nasıl belgeler sunacak da?
Tam da bunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Bu zaten görece. Yani Rusya açısından, anlatabildim mi? Rusya açısından kıymetli belgeler ve hukuka uygun belgeler zaten görece. Ama o zaman eğer bu şartlar altında bakılacak olursa, ki hukuk bu şekilde bakmayacaktır diye düşünüyorum ben. Bu şekilde bakılacak olursa o zaman Osmanlı topraklarının da biz hemen hemen hepsinin üzerinde hak iddia etmemiz gerekecek.
Evet. Evet.
Yani örneklendirmek açısından söylüyorum.
Evet.
Dediğiniz gibi bağımsızlıklar, Ukrayna'nın bir bağımsızlık süreci var. Netice itibariyle uluslararası hukukta da dejur olarak tanınmış bir devlet. Diğer devletlerle hukuki ilişkiler, siyasi, iktisadi ilişkiler geliştirmiş bir devlet. Aynen sizin söylediğiniz gibi tam da bunu ifade ediyorum. Ama Rusya açısından hani görece bir durum olduğu için Rusya işte o belgeleri kendince geçerli belgeler olduğu için Trump gibi bir lideri de ikna edebileceği bir şey var, durum var.
Durum.
Dolayısıyla o nedenle o belgeleri getirip önüne serdi ama işte dediğim gibi hukuki olarak ne kadar geçerli olacak.
Evet.
Onun haricinde neyden bahsediyor? İşte diyor ki ortadan kalkması gerekiyor mevcut durumun. İşte o mevcut durum ne?
Rusya ne diye Ukrayna topraklarını işgal etme gereği hissetti? Dedi ki burada Ruslara karşı bir soykırım, bir ayrımcılık yapılıyor. Özellikle Luhansk, Donetsk ve Donbas bölgesinde. Burası işte %80 oranda, %90 oranda Rus nüfusa sahip. Burada hatta soykırım yapılıyor dedi ve askeri operasyon olarak tanımladı yapmış olduğu eylemi de. Yani bir savaş olarak zaten tanımlamadı. Özel askeri operasyon olarak halen ifade ediyor. Dolayısıyla işte ortadan kalkmasını istemiş olduğu şey nedir? Rus toprağı olarak tanımlamış olduğu bölgelerin Rusya'ya tekrar iade edilmesi. Peki Trump buna ne kadar ikna oldu? Tabii ki bunun sürecini biz yarın öbür gün sizin de söylediğiniz gibi eğer Moskova'da bir görüşme olur ise o Moskova görüşmesinde birazcık daha çetin geçeceğini düşünüyorum. Eğer olur ise daha çetin olacağını düşünüyorum.
Öngörünüz ne? Ne zaman olacaktır Zeynep Hocam? Var mı böyle bir tahmininiz?
Yani hemen bugünden yarına olacağını düşünmüyorum. Yani
Biraz zaman alacaktır.
biraz zaman alacak gibi düşünüyorum ben. En yakın ihtimalde 2 hafta, belki 2 hafta.
Bunu neden soruyorum? Bu nükleer anlaşma kapsamı Şubat 2025'te süresi doluyor.
Hı hı.
Ondan önce olacaktır.
Evet, evet. Olacaktır. Olacaktır. Çünkü o anlaşma gerçekten Eda Hanım işaret etti. Çok önemli bir anlaşma. Zaten birbirini nükleerle tehdit eden iki ülke var. Üstü kapalı, örtülü bir şekilde tehditler söz konusu oluyor, ultimatumlar söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu anlaşmanın yenilenmesinden hemen önce mutlaka olacaktır. Hatta üçüncü görüşme bile olacaktır diye düşünüyorum ben bu süreç içerisinde.
Pekala.